Resim dersi sona ermişti. Ama Vaşti sanki oturduğu yere yapışmış gibi kalkamıyordu. Önündeki kağıt bomboş, öylece duruyordu. Vaşti'nin öğretmeni eğilip boş kağıda baktı. ''Aa!'' kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Vaşti çok komik ama ben resim yapamıyorum dedi. Öğretmeni gülümsedi. Bir nokta yap bakalım. O seni nereye götürecek dedi. Vashti boya kalemini eline aldı. Öfkeli bir şekilde boş kağıdın ortasına bir nokta yaptı. İşte dedi öğretmenine. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatlice inceledi. Hmm diye mırıldandı. ardından kağıdı vaş uzattı. Şimdi bunu imzala dedi. Vaşti bir süre düşündü. Pekala resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim dedi. Ertesi hafta resim dersinde Vaşti'yi bir sürpriz bekliyordu. Öğretmen bir masanın arkasındaki duvara bir resim asılmıştı. Vaşti'nin çizmiş olduğu minik nokta onun noktası. Kenarları oymalı yaldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. Hmm, bundan daha güzel bir nokta yapabilirim dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sulu boya kutusunu açıp çalışmaya başladı. Vaşti boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta, yeşil nokta, kırmızı nokta mavi nokta Mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta yapabileceğini keşfetti. Vashti renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Vahşi minik noktalar yapabiliyorsam büyük noktalar da yapabilirim dedi. Kalın bir fırça kullanarak büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar çizdi. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak kocaman bir nokta çizdi. Birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Vaşdi'nin çizdiği renkli noktalar sergilendi. Vaşdi küçük bir erkek çocuğun kendisine baktığını fark etti. Çocuk sen gerçekten iyi bir ressamsın keşke ben de senin gibi resim yapabilseydim dedi. Vaşti, tabi yapabilirsin diye cevap verdi. Ben mi? Ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum. Vaşti gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. Çiz bakalım dedi. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu. Vaşti çocuğun çizdiği eğri büğrü çizgiye baktı ve sonra Lütfen bunu imzala dedi.